Hastane önünde incir ağacı, annem acı. Doktor bulamadı bana ilacı, annem ilacı. Doktor bulamadı bana ilacı, annem ilacı. Baştabip geliyor zehirden acı, annem oy acı. Garip kaldım yüreğime dert oldu, annem dert oldu. Ellerin vatanı bana yurt oldu, annem yurt oldu. Mezarımı kazın bayıra düze, annem oy düze. Yönünü çevirin sıladan yüze, annem oy yüze. Yönünü çevirin sıladan yüze, annem oy yüze. Benden selam edin sevdiğinize,
Babam kurtuldu. Çok şükür.
sevdiğinize. Başına koysun karalar Bağlasın, annem bağlasın.
Oğlum çok şükür, çok şükür, çok şükür.
Gurbet elde kaldım diye ağlasın, annem ağlasın.
Aa, Asiye.
Ağam,
Asiye.
uyandın. Çok şükür, çok şükür uyandın.
Ne oldu bir Asiye? Sanki göğsümde öküz oturuyor. En son Merdo silah çekti. Sonrası yok.
Göğsünden vuruldun. Ömer'le Sultan buldular, kurtardılar seni. Paşa kadın geldi, kurşunları çıkardı. Hekim geldi arkadan tedavini yaptı. Çok şükür. Hayati tehlikeyi de atlattın.
Ömer kurtardı, evet. Evet, sesini hatırlıyorum. Nerede o, gitti mi?
Gitmedi. Avluda seni bekler. Sen biraz toparlan, gelir yanına, merak etme.
Aa, aa.
Kalkma, kalkma. Kalkma, hareket etme. Sen çok büyük bir şey atlattın ağam. Sen biraz vakit ver kendine, yat. Yat dinlen.
Merdo artık tanıdığım Merdo değil. Ben hep onun yanında durdum. Ona yapılanlara karşı çıktım. En başından beri biliyorum. O kurşunu sadece babama değil, benim dostuma sıktı, kardeşliğime sıktı. Ve ben onu bulacağım emmi. Bu yaptıklarının hesabını soracağım ona.